Suyu, bol su içerek o şekilde geçirmeye çalışıyorum.
Kahvaltısıyla ünlü Van'ın olmazsa olmazı otlu peynir. Dağlardan binbir zahmetle toplanan özel otlar peynirle buluşarak sofraları süslüyor.
Otlu peynir kahvaltısıyla tanınan Van'ın vazgeçilmez lezzeti. Ünü tüm Türkiye tarafından biliniyor. Peynir çeşitli otlardan yapılıyor. Bu özel otlar yüzlerce metre yükseklikteki yemyeşil ovalarda yetişiyor. Otlar ilkbaharda genç kızlar tarafından binbir zahmetle toplanıyor.
Buna Siirt'te pın diyorlar. Peyniri çok güzel oluyor, çok da lezzetli oluyor. Götürüyoruz, peynirin içine katıyoruz. Kışta çıkarıp yiyoruz.
Toplanan otlar koyun sütüyle birleşiyor ve mayalanarak peynir haline getiriliyor. Peynirler toprak altında muhafaza ediliyor.
Bize bunları şey yapıyor, doğruyoruz. Ondan sonra güzelce tozluyoruz. Kupanın üstüne katıyoruz. Sütle beraber peynir yapıyoruz. Ondan sonra toprağın altına bırakıyoruz. Kışta çıkarıp yiyoruz.
Birçok ailenin en önemli geçim kaynağını oluşturan otlu peynir Türkiye'nin dört bir yanından alıcı buluyor.
Memlekete götürmüştüm. Onlar da çok beğendiler. Annem gibi ailem de çok beğendi. O şekilde artık her gittiğimizde götürüyoruz.
Yaz ayları.